Merhaba dostlar. Ee, bir önceki bölüm antenle uğraşıyorduk. Antenden sanırım biraz ayıkmaya başladım. Anteni ee, rakım yani bir yüksek yere yapmam gerekiyormuş. Ama öncesinde yemek işlerini halledelim. Ver bakalım sen. Böyle bir karnımızı iyice doyuralım. Hatta susuzluğumuzu da giderelim. Hazırsa suyumuz. Böyle içelim şunları. Ben inşaata girişeceğim ondan sonra. Ama hemen bir su yerine şey yapalım. Adaya çarpma reis. Tamam, suyu hazırladık. Açlığı da hallederiz daha sonra. Ben hemen inşaata girişeceğim. E, anten kokpitini buraya kursam olur mu? Yok, o tarafa kurayım yine. Şuraya e, ben şu kareden geniş olur mu? Hmm. Bu tarafa yapayım ya. O zaman tamam. Şuradan başlayayım. Mülayim çalışmaya başladı yine sabahtan. İşine bak oğlum, malzeme yok zaten ya. Tamam. Bunlardan demir çıkartırım da şimdi çantayı doldurmak istemiyordum. Boş yere çanta olayı yaptırdım bana. Scrap çıktı biraz. Çivi işini de çözdük sayılır. <laughs> Ver abi inşa şeyini. Sağ tıkla bir çatı olayına bakalım. Şuradan mı? Şu. İki kare yetişti. Sen şunu bana ver abi. Ne istiyorsun? Çivi istiyorsun. Yapabiliyoruz artık biz çivi. Ee, ver abi. on tane çivimiz var artık. iki, dört, altı. Tamam. Şimdi tekrar çatı işine girelim. En azından masayı kurabileceğim kadar bir alan istiyorum. Oldu galiba. Oraya da tırmanmam lazım benim. Evet. Ama lakin ortadan olsun, bir karede yanına geçebilirim ben onun. Hmm. İşte kaldık. Demir lazım bana. Biraz büyüteceğim ki oraya yetişmeyecek bana. Demir, demir, demir. Demir, demir. Soğanları alırız yanımızdan. Şimdilik başka ne verebilirim sana? Taşları da vereyim. İki yer açıldı. Hmm. Orada boşluk var mı? Buraya da demirleri atayım. Tamam. Şimdi biraz toparlama yapmam lazım. Bu hediyeleri daha sonra atacağım şeye. Fıçı kaçma ihtimalim yok. Bir yere takılırsın. Şuradan şunları da, odunları bir at abi. Bak o kadar fazla oldu ki almak istemiyorum artık.
Sadece fıçıları toplayacağım. Demir onlardan çıkıyor. Yanlış oldu. Ver reis. Sen de ver reis. Burada bir iş varmış. Hemen o halledelim. Onu değil. Şey lazım. Taban. Aynen. Yavaştan yine gece olmaya durdu oyunda. Neyse halledeceğiz bu işi. Kuş, ne haber? Martı kuşu. Burada bayağı bir şeyler birikmiş. Palmiye yaprağıymış bunlar bu arada. Plank almıyoruz reis. yirmilik biriktiyse at şuralara. Buradan da ip yap sen. Lif başka bir işe yaramıyor. İple tasarruf ederiz. Tamam. Hmm. Plankti bunlar. Bunlardan dursun şimdi. Baştan da gece oluyor be. Gidiyor. Odunlar gidiyor. Hayır. Odunlarımı da vermem yani. Orada durursun diye koydum. Peki o zaman bir yatalım. Neredesin yatak? Bir günaydın diyelim oyuna. Şimdi reis, inşaat ne durumda? Gel bakalım. İnşaata buraya çıkarız da masayı anca kurabiliriz bu, bu kadar küçük bir alana ya. İnşaatı büyüteceğiz ama çivi yok dediğim gibi. Çivi içinde bir adaya rastlayıp derken ada göründü. İndir reis, o tarafa doğru değil tabii ki bu tarafa doğru. Böyle gidersen adaya ulaşırız. Adaya rastlayıp çapa atmamız lazım diyecektim. Tam da yanımda ada varmış. Çapayı ver elime. Hmm, nereye koyalım? Buraya koyalım. Hatta baltayı değil de bu elimize dursun. Buradan şunları bir kullansak çok iyi olur da. Buraları genişleteyim ben bir daha. Ne oldu? Buraya üç oldu. Oraya da üç yapalım. Malzeme bitirmeye çalışıyorum artık çokluktan. Adaya yaklaşsın o bir yandan. Diğer yakaya da aynı şeyi tamamlamışım zaten daha önce. Eksik kalmış biraz. Mülayimle dişlemiş biraz. Neyse malzemeyi tükettik. Bu iyi bir şey. Tamam. Plastikleri harcadım arkadaşlar. Hemen bir çapaya girişmem lazım. Çapa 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 buradasın. Gönder. Mülayim yine çalışıyor. Neredesin?
Tamam. Çapayı gönder reis. Or şuraya. Biraz daha yaklaşalım. Biraz daha reis. İhtiyacım olan derinliğe gelemedik yani yakınlığa. Sağa gidiyor. Sağa gitmeyeceğiz reis. Adaya doğru reis. İlerlemiyor da gelmiyor da. Atayım şöyle, ben mülayimle savaşırım. Aşağıda buranın da dibi görünmüyor deme bana. Aynen öyle. Mülayim de hazır bekliyor, bak buradaydı. Tamam. Bir şeyler yapmaya çalışırız. Ben bir kasa yapmaya bakayım. Geçen bölümden beri kasa kasa diye diye bir oldum. Var abi ondan ver. Hemen şurada. Bir kasaya daha kesinlikle ihtiyacımız var. Gönder reis şuraya kasayı. Onu da şöyle kuralım. Sorun yok bu alanda. Şimdi buradan al sana odun. Buraya önemli itemları atalım. Ne olur ne olmaz. Biz girip de gidip de geri dönmemek var. Bu da şimdilik lazım değil bana. Bunları da al reis. Şimdilik bana bunlar lazım. Şu hediyeyi de açalım sizle beraber. Bu arada şu demirin yeri vardı. Demir buradaydı. Buraya koyalım. Aç abi hediyeyi. Direkt karşı adaya bir şey yapalım diyecektim ama bakın neyi hatırladım. Biz açız. Hemen balık işine girelim. Abi oyunun şeyine yetişemiyorum ya. Birden acıktığımı görüyorum. Tamam, bir büyük iki küçük balığımız var. At abi şuraya. Ver şunları da. Şunu da at. Ben bir balık daha tutayım onlar pişerken. Mülayimle şimdi savaşmak istemiyorum. Susuzluk geldi. Balığı çektikten sonra suya gidip bakacağım. Bu arada balıklar da zaten daha pişmedi. Hemen su olayını halledelim. Evet, suyu tamamlayacağız. Bir tek açlığa kalacağız. Bu arada geri döndüğümüzde su bulabilmek için bunu bir dolduralım. Açlık başladı şimdi de, iyi mi? Tamam, o olsun. Balıklar pişiyor reis. Buraya koyulmuyor. Diğerine bir gideyim. Burada pişsin. Buralarda balık var mıydı? Yiyecek var mıydı? Soğan falan yemeyeceğim. Onlarla yemek yapacağım. Ha, karpuz varmış. Karpuzu yiyelim. Bu durumlar için almıştım zaten yanıma. Biraz rahatlatır. Evet, balıklarımız da pişti. Onu ettik. Bir tane bundan. Bir tane de bundan.
Şimdi bu bize yeterli olur. Biz bir an önce demir kazmaya gidelim. Bu da döndüğümüzde gıda olur bize. Yalnız biz buradan çapa atarak iyi mi yaptık? Okumuz da kırılmak üzereymiş. Yapmak için de bayağı teşkale lazım buna. Vinewood hazır var mı elimizde? Pişmiş. No. Vinewood yok. Ver abi hemen. Güvensiz oyun olmaz arkadaşlar. <clears throat> Pardon. Oraya geçmemiz lazım bizim ama e, güvensiz de geçemiyorum. Buradan bir de vida lazımdı bana. Bir vidamı alayım. Geri kalan demiri bırakayım. Bu ne abi ya? Ördek. Nereye koyalım? Bunu da yok, buraya olmaz. Şurada dursun. Ben şu mülayime bir bakayım. Seni de alacağım. Az kaldı da mülayim. Biraz beklemen lazım. Yeni yayımı yapmam lazım. Oklara bakalım. Ee, ok için plastik taş ve plank lazım. Ne kadar onlardan var? Ee, plank'i alayım. Plastik kalmamıştı hatırladığım. Varmış kadarıyla diyecektim. Kardeş sen yapabildiğin kadar yap bana şimdilik. Burada da bir sürü plastik var. Şuraları da alırım. Kuş rahatsız ettim ama kusura bakma. Malzeme toplayacağım şimdilik. Ulan bir anteni çalıştırmak için var ya kırk dereden su getirdim ya. Malzeme artık gani. Bir turda tüm malzeme doluyor. Tamam. Şimdi ne kadar ok yapabiliyorum çantama? otuz tane. otuz tane yeterli bana. Geri kalanını lootlayayım. Yani şuraya atayım. Ee, ya tamamını atalım. Bir an düşündüm de. Tamam, bunlar durabilir. Bu ok da dursun. beş tane ekstradan. Sen gel kardeşim. Şimdi oraya fazladan malzeme bıraktım mı ben şey yapacaktık biz. Ya yapacaktık. Evet, Vine Wood bir tane daha mı ihtiyacımız var? Hadi ya. Bir Vinewood sonra arkadaşlar görevimiz tehlike. Şuraya gideceğiz. Bu arada mülayimi de hüpletmeyi düşünüyorum. Düşünmüyor da değilim. Suyumu da doldurdum. Hazır beklesin. Vidayı bıra- bırakmayacağım. Hı hı. Vinewood pişmeye devam et. Ya iyice yaklaşsın isteyecektim de rüzgar yeterli olmadı. Buraya da şimdi masayı kuramam. Kursam da yetmez bu alan bana. Burayı büyüteceğim.
Ördoş. Ördek diyeceğim, ördoş dedim. <laughs> Hadi be, sen de piş artık. Kayayı da bırakayım. Yer lazım bana bol bol. Buraya değil tabii ki. Buraya. Vine'ı da bırakayım. O da lazım olmayacak. Şöyle geçelim şuraya. Vinewood'umuzu alalım. Yayımızı yapalım. Yeni yayımız da var. Artık Milo, Miloş'tan korkmuyoruz. Ver abi sen şunu bana. Mülayim neredesin oğlum? Atlar atlamaz ısırdın mı lan beni? Helal lan sana. Ha, sıkamadım. Gel lan, seni patlatacağım bu sefer. Mülayim öldü. Tamamdır, toplayalım abi. Etimiz de hazır olsun. Şimdi ver kancayı. Ben bir şuraya dalayım. Yerim de bol bol var. Alanım da var. Adaya kaçarım en fazla. Dönüşte biraz atraksiyon yaşarız yalnız, onu söyleyeyim. Dönüşte bir mülayimle daha karşılaşırız. Okumuz da var onun için. Yeterli okumuz. Evet, demirlerin hepsi benim bu adadaki. Hiç başka bir şey toplamayacağım. Bana en çok lazım olan şey bu. Her parçadan bir tane veriyor burada. Metal. Şunu da alalım inmişken bu kadar. Var mı yakında? Bir tane daha var. Artık nefes almam lazım. Çık abi şöyle. Hiç Vinewood Vinewood'a gerek yok. Bizim birinci görevimiz bu. Bir de şunu alayım. Direkt toplandığı için. Biraz daha ilerle. Dal buradan. Burada bir demir daha gördüm. Bu arada şöyle yapalım. Odunu görmeyeyim de elimde altı, kaç tane biriktiğini göreyim. altı tane olmuş. Bunu alırsak yedi olacak. Aynen. Kardeş egzoz megzoz parça var mı? Bir sürü. Ver ver ver. Çok lazım bana. Bir nefes alalım. Buralarda bir şey yok. Şunu alalım. Bayağı biriktirdik. yirmiye yakın olacak. Yani inşallah çıkar buradan yirmi tane. Daha fazla lazım olacağını düşünüyorum da yirmi ideal rakam diye umut ediyorum. Tamam, bu demiri de aldık. Mülayim bu arada gelmiştir ha. Söyleyeyim. Korkarak gezeceğiz.
Neyse çifte kavrulmuş mülayim yaparız o zaman. Bir de buraya kurarım. Aynı gemilerdeki sistem gibi olur diyeceğim de odun yavaştan tükenmeye durdu ya. Bir işi bitiremedik. Tamam. Ben masa işine geçeyim artık. Kameranın masası olayını yapalım. Şimdi bir envanteri açalım. Şurayı boşalt reis bana. Sadece su hazırda dursun. Hmm. Receiver anten tamamdır. Masayı böyle kuracağım. Aynen. Böyle kuracağım. Anteni biraz şöyle kuracağım. Bataryayı da buraya koyacağım. Açalım. Evet, geldi işte. Şimdi rakamlarımızın da görünmesi lazım. Rakamlar yanmıyor ya. Yine bir eksiklik var. Ne diyor? Anten bir, anten iki ve anten üç istiyormuş oyun. Anten bir mevcut. O zaman kapat ekranı. Anten yapabiliyor muyuz ona bakalım. Lan oyunda da bitmiyor be aga. Yap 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 yap. Habire yap diyor. Neyse yaparız ya. Sorun mu var? Malzeme gani diyecektim. Bizden ne istiyormuş? Hepsini de çivi yaptım. Neyse olsun. Arkadaşlar e, bu bölümde e, bu sorunu çözdük. Yani üç anten istediğini ayıktık artık, yapacağız. Yavaştan yemek istiyor. Yemek işine koyulalım. Bir tane hazır şurada vardı. O bizi kurtarır. Şöyle bunu atalım, höptürelim. Ee, ha, balıkları koyalım. Bir tane de oraya koyarım. Şuraya pardon. Tamam. Suyum zaten hazırdı. Höptürürüm suyumun hepsini. Arkadaşlar bir sonraki bölüm antenleri tamamlamış şekilde göreceksiniz. Makine çalışıyor olacak artık. Yavaştan e, rafta hikayenin sonuna yaklaşacağız. Bu bölümde buraya kadar olsun. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. E, beğenip abone olursanız çok sevinirim. Hoşçakalın arkadaşlar.